Merhaba merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şey yapıyoruz. Anladınız siz işte. Ondan yapıyoruz. O Wither yapıyoruz. Ve evet, merhaba domuz. Arkada bu arada televizyon var arkadaşlar. Çok takılmayın. Ses gelebilir. O yüzden dedim. Sakın düşme. Bak sakın düşme. De. Aşağıda demir var. Aa arkadaşlar, ben şununla şey atsam nasıl olur? Bak şuraya bir geç. Nasıl yapıyorlardı ya? Ya ben yolu yapmayı mı unuttum? Neden böyle? Neden koyamadım lan ben? Hop. Bak arkadaşlar, tam şurayı tutturmam gerekiyor. Yaptım lan! Yaptım! Lan! Arkadaşlar bunu inanmayacaksınız ama ilk defa yaptım. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama ilk defa yaptım bunu lan ben. Hiç deneme meneme yok. Sıfır deneme. Şey yapmasam ölebilirdim ama. O inançla. Hop, hop. Bunu alalım. Bunu da alalım. Arkadaşlar şimdiden böyle lag yapıyorsa ben ne yapacağım ya? Ay ben niye bununla kazıyorum salak? Tamam. Bak şunu bir engelleyeyim ben. Arkadaşlar. Bak. Seni normalde alırdım. Ama şu an benim sinirimi bozdun. Şöyle. Güzel güzel. Güzel. Bir demir madeni bulduk arkadaşlar. Ufacık bir maden de olsa ve güzel yatak yapabiliyoruz. Hatta şey de yapabiliyoruz arkadaşlar. Adını unuttum şeyi. Bek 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 bek. Tamam. O şey. O tulum var ya, tulum. Onu yapabiliyoruz. Bu arada zombiyi falan alabiliyoruz mu acaba? Merak ettim bak.
Bu arada bir inek diğer ineği şuraya attı. Söyleyeyim arkadaşlar. Orada creeper var. Tehlikeli bir tık. Hayır, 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 hayır. Onlarla savaşamam. Onlarla savaşamam. Fortnite yapacak bloğum yok. Dur. Ya yağlama ne ya? Üf. Yağlamanın adını duyunca midem bulanıyor arkadaşlar. Neden diye sorarsanız midenizi bulandırmak istemiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey aklıma geldi. Bir hikaye anlatayım mı? Lan lan sen nesin? Dur dur dur. Dur dur. Aa avuç düştü. Aa avuç düştü lan. Nereden düştü o lan? Bence şuraya base gibi şöyle hiç harcamaya bile gerek yok. Aa yatılıyormuş. Güzel. Tamam. Tamam. Buna şunları atalım arkadaşlar. Demiglass nasıl ortaya çıkmış biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şey, hayır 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 hayır. Hayır, Fortnite yapacağım bloğum da yok, dur. Dur. Saklan şuraya. Ah tamam gitti. Lan creeper oluşmuş orada ya. Lan bana bakıyor. Lan bana bakıyor. Çok korkunç. Burada terakotanın ne işi var kardeş? Önce biz bir şunu yapalım da arkadaşlar. Şunu ben bir alayım da. Hop. Bu da kazmamız. Aynen abicim. Keşke açıkta birazcık daha demir olsaydı. Çok iyi olurdu. Lan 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 bırak şunu şuraya.
Bu arada arkadaşlar ben skinimi de düzeltmeyi unutmuşum. Evet. Ya demir bulmam lazım. Orada bakır demir değil o. O ne lan? O ne lan? He, inekmiş. Aklıma ne geldiğini büyük ihtimal az çok biliyorsunuzdur. <laughs> Duruyor mu bu? Duruyormuş, tamam. Ya keşke iki tane daha olsaydı da göğüslük yapsaydım ya. Ya ben bunu beklerken çok sıkılıyorum ya. Ama sonra da kaybediyorum. Aa bak arkadaşlar, şunu yaptık ya. Game rule keep inventory true yapacağız. Tamam mı? Öldüğümüzde burada doğacağız. Bunu koydum. En azından birazcık arkadaşlar zırh yapmamız lazımdır. Tamam. Şimdi en azından şöyle yapamıyoruz değil mi? Ne yapalım? Şöyle. Gidebiliriz. Yok yetmiyor ya. Her türlü yukarı çıkmamız lazım. Ya ben neden ikidir böyle bir şey yapıyorum? Bu arada arkadaşlar ben buradan nasıl <laughs> çıkacağım? Onu düşünmedim. Şu reklamlardan bak ya. Arkadaşlar sizce en iyi, yani en böyle yararlı Minecraft mobu nedir sizce? En böyle işlevsel. Bunu yorumlarda belirtin. Belirtenler like atsın arkadaşlar. Tamam, oraya atlama madem buraya kadar çıktık.
Arkadaşlar böyle ekstra bir bilgi. Odun eşyaları mesela tahta balta, tahta kazma, tahta çapa. Onları pişirebiliyorsunuz. Yararlı o yüzden. Tamam, şunlardan biz bir alalım da arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir önceki yayında herkes hileyi aç bak şöyle açacağım böyle açacağım diye. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa lan kapanmış. He? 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 Bak bak bak. Sen öldün. Sen öldün. Sen bindirim yaparsın ha? Şimdi ben bir al yiyeyim de. Bak. İnek öldürme. Ya tam şeyinden geçti. Ve hayır. Dur. Tamam. Şey short short buradan şu şöyle çıkıp buradan kaçabilirim. Tamam. <laughs> Short. Dur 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 dur. Düşme oraya da. Sokma beni. Sokma beni, çıldırtma. Arkadaşlar ben bir maden bulayım. Geleyim, tamam. Arkadaşlar şey bulamadım ama burada birazcık demir buldum. Bir tane yıkık portal buldum. Özür dilerim portal yıkık sana yıkık dediğim için. Şurada bir tane, aynen burada. Bir tane altın buldum. Biraz da varmış ya burada. Bu ne lan? Damarına falan mı indik?
10 tane. Şurada var mıdır? Şunu elime alayım da ben arkadaşlar. MLG'yi atacağım da. Arkadaşlar bu arada şans olabilir ha. Tamamen şans. Büyük ihtimalle. Hop. İşte. Burada şey var mıdır demir? Ben bir uyuyayım da önce, yoksa başımız büyük belaya girecek. Bak şunlar şurada. Şunu atalım, pişsin bunlar. Sonunda. Adam bitmiş. 2 dakikada bitiyormuş. Orada yok. Bunlar bakır. Arkadaşlar bunlar pişe dursun, ben oraya gideyim yine keseceğim. Şurada buldum yine arkadaşlar. 4 tane var. Tam bir küp şeklinde. Yeter mi acaba arkadaşlar demirimiz? 3. Tamam. Bunlarla bunu birleştirince 11. 11, 7 tane bundan. Bitti. Bir tane daha lazım arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi sihir yapacağım. Hemen şu anda sihir yapıyorum. Şu anda hemen bir sihir yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir komut falan yok ve <gasps> yaptık. Evet. Bir demir külçemiz var arkadaşlar. Hemen şurada ısıtalım.
Tamam bir arkadaşlar bir de kova yapmak için bir kusalım yine ve 47 tane var. Tamam, şöyle bir yapalım arkadaşlar. Dikkat et, dikkat. Düşme sakın. Bir dakika, ben buradayken birazcık da şunlardan kazayım arkadaşlar. Bayağı survival yapıyormuş gibi hissediyorum ya. Aslında yapıyorum. Ama Wither Storm için hazırlık yapıyorum aslında. Bir demir set çekelim bence arkadaşlar. Su kovası yapalım çünkü benim en iyi yaptığım şey su kovası. Su kovası kılıcı. Tabii bunu yapabildiğimi de yeni öğrendim. Tabii şimdi şuraya atlasam yapar mıyım bilmiyorum. Ama mesela arkadaşlar su kovasında madendeyken yapabilirsiniz ama şunda şey yoksa, bakın çimen yoksa ya da toprak yoksa koyulmuyor bak. Gördünüz mü? Tamam, güzel. Neyse bunları pişirmeyelim. Şimdilik gerek yok. Ve 5 tane tam yetiyor. Allah Allah arkadaşlar. Acaba niye tam yetiyor? Çok büyük bir tesadüf olmuş arkadaşlar, değil mi? Tamam, şimdi kendimizi bir öldürelim. Ve geldik. Arkadaşlar şu anda çok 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 heyecanlıyım. Bakın arkadaşlar, plan şu. Gideceğiz. Tekneye bineceğiz. Kaçacağız, tamam mı? Bir tekne yapacağım şöyle. Yoksa kurtulamayız arkadaşlar. Bu çok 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 hızlı. Ve yani ben bir tık gerildim. Bir tık şey yapacağız gibi hissettim arkadaşlar. Ya aklıma bir kelime geliyor da söylemek istemiyorum ya. Koydum. Ya yanlış koydum. Koydum. Hayır, kaç. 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 Boş ver. Tekne kılaç yapabilir miyim? Yapamam bence. Bence yapamam. Bence ben de o kabiliyet yok arkadaşlar. Da buna bile bilemiyorum daha. Dur şunu bir yiyeyim. Bir dakika, kaç çabuk. Çabuk kaç. Geliyor.
Ha, çabuk kaç. Doluyor, patlayacak. <laughs> Dur, kaç. Şunu alayım. Ya, yiyemiyorum. Bir dakika. Patladı mı? Patlamış, patlamış, patlamış. Patlamamış mı? Patladı. Aa, kaç. Kaç. Bana geliyor mu? Bana geliyor sanırım. Hayır, bana geliyor. Bana geliyor değil mi? Sadece bana geliyor. Şuraya takılmamam lazım. Ya yüzde zaten yüzeyinin %70'i su, kaçabilirim bence. Dünyanın yüzeyinin %70'i su. Evet, fen bilimleri. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir su alayım ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Hoşçakalın.